Kimisi kamuda tasarruf paketini olumlu buldu.
Ben olumlu olacağını düşünüyorum. Yani kamudan başlaması, özellikle tasarrufun daha sonra vatandaşa geçmesi olumlu buluyorum yani.
Kimisi de paketin kendisine gerçekçi gelmediğini söyledi.
Gözlemlediğim kadarıyla tasarruf tedbirleri hiç inandırıcı değil.
Kamuda tasarruf ve verimlilik paketi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in katılımlarıyla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen toplantıyla kamuoyuna açıklandı. Açıklanan pakete göre kamuda yeni araç, bina, mobilya ve demirbaş alımı 3 yıl süreyle durduruluyor. Yönetim kurulu ücretlerine üst sınır getiriliyor. Toplu taşıma olan yerlerde personel servisi kaldırılıyor. Deprem ve zorunlu harcamalar hariç mal ve hizmet alım ödemeleriyle yatırım ödeneklerinde kesintiye gidiliyor. Bu paketle birlikte hayat pahalılığını bir sorun olmaktan çıkarmak ve dezenflasyon sürecine katkıda bulunmak hedefleniyor. Kanal32 Haber ekibi de sokağa indi. Vatandaşa kamuda verimlilik ve tasarruf paketiyle ilgili mikrofon uzattı. Kimisi uygulamayı desteklerken kimisi de devlet önce tasarrufa kendisinden başlasın dedi.
Kesinlikle makam araçları, özellikle daire müdürlerinin, bazı müdürlerin, amirlerin iki tane, üç tane makam araçları var. Bunların bire indirilmesi, her valiye, her rektöre kesinlikle TOGG alsınlar, yabancı araba almasınlar. Yani kendi milli arabamızı alsınlar. Olumlu buluyorum. İnşallah uyulur.
Duyduk da pek memnun değiliz. Pek memnun olmadık. Herhalde işe yaramaz. Çürük işler.
Tasarrufu zaten halka. Kendinden başlasınlar bir kere tasarrufu.
Vallahi önce kendilerinden yapsın. Mecliste bir tasarrufa başlasınlar. Halk nasıl olsa tasarrufta.
Yarın gidelim mi?
Başka da bir diyeceğim yok.
Tamam, yarın
Yukarıdan gelirse tasarruf iyi olur. Zaten emekliden, alt tabakadan normal yapıyorlar.
Vallahi doğru bir karar değil. Öncelikle memurların servislerinin kaldırılması hiç doğru değil. Çünkü çoğu memurun çocuğu var. Kreşe giden, okula giden, otobüste kreşe mi bırakacak çocuğunu mu, işe mi gidecek? Bir. Kamuda o kadar çok hizmet aracı var ki satın alınmıyor ama hizmet alma yoluna gidiliyor. Hiç de değil. Katılmıyorum. Önce kendilerine başlamaları gerekiyor. Yönetim kurulu üyeliklerinin bir yere bir de düşürülmesi. Birden fazla yerde maaş alıyorlar. Emeklilerin durumu vahim. Çok şükür <laughs> o durumda değilim ama gözlemlediğim kadarıyla tasarruf tedbirleri hiç inandırıcı değil, gerçekçi değil, uygulanabilir değil. Vatandaştan tasarruf edip yukarıya hizmet edilmez.
Faydalı tabii, yaparlarsa, uygularlarsa iyi olur.
Geç bile kaldılar. Hem de çok geç kaldılar. Talan ettiler, gırtlağına kadar borca battıktan sonra tasarruf ediyorlar. Onu önce yapacaklardı.
O adamların hiçbirine dediklerine inanmıyorum. Çünkü gerçekleştirmediler.